Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır. 18 Mart 1915. Yedi düvelin orduları Çanakkale Boğazı'na sıralandı. Bayrağımızı yere indirmek ve topraklarımızı işgal etmek için harekete geçenler, Anafartalar Komutanı Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının önderliğinde şanlı bir direniş sergileyen kahraman milletimizle karşılaştı.
Ölmeden mezara koydular beni. Oh, gençliğim eyvah.
30 Ağustos 1922. Zulme ve işgale boyun eğmeyen milletimiz, vatanımızı dört bir yandan kuşatan düşman devletlerin işgal harekatına direndi. Ancak ayağında çarığı, heybesinde azığı olmayan Kuvayi Milliye ruhunun azmini ve milletin imanını hesaplayamadı.
Şu Dalamadan geçtin mi? Soğuk sular içtin mi? Efelerin içinde yürü kaleyi seçtin mi? Ey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi.
15 Temmuz 2016. Her türlü zorluğa göğüs geren milletimiz bu kez hiç beklemediği bir yerden, can evinden vurulmuştu. Devletin içinde yuvalanan hain paralel yapı mensupları, millet iradesine darbe vurmak için harekete geçti.
Bir kalkışma ihtimali üzerinde duruyoruz. Bu kalkışmayı yapanlar, bu çılgınlığı yapanlar, bu kanunsuz eylemin içerisinde olanlar en ağır şekilde bedelini ödeyecektir.
Milletin tankını ve tüfeğini milletin üzerine çevirdi. Vatanımızın bekçisi olan silahlı kuvvetlerimizin gücünü milli iradeye darbe vurmak için kullanmaya kalkıştı. Canlara kastetti. Gözü dönmüş Fethullahçı terör örgütü üyeleri Gazi Meclisimizi bombaladı. Cumhurbaşkanımıza suikast düzenlemeye kalkıştı.
En başta ben, sonra bütün Kocaali, siyasi görüşü ne olursa olsun, milli iradenin arkasında duracaktır, canı pahasına. Biz inşallah canımız pahasına milli iradenin, Cumhurbaşkanımızın, hükümetimizin, demokrasimizin arkasındayız. Buna yan gözle bakmak isteyenlere, en küçük halel getirmek isteyenlere Allah'ın izniyle asla fırsat vermeyeceğiz. Bu milletin doğudan batıya, kuzeyden güneye bu milletin cesedini çiğnemeden asla darbeyle, kalkışmayla yönetimi değiştiremeyecekler.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Vatandaşlarımız Cumhurbaşkanımızın çağrısına cevap verdi. İradesine ve vatanına bir kez daha sahip çıkmak için meydanlara indi. Elinde dalgalandırdığı aziz bayrağı Fethullahçı terör örgütüne teslim etmedi. Tankların önüne yattı. Kendisine doğrultulan namluları elleriyle tuttu. Gözünü kırpmadan şehit oldu, gazi oldu. 16 Temmuz 2016. Demokrasiyi hiçe sayan Fethullahçı terör örgütü üyeleri milli iradeye karşı koyamadı. Topla, tüfekle başlattıkları saldırı milletin cesaretine, milletin gücüne karşı başarısız oldu. Tarih tekerrür etse de Türkiye şunu gösterdi. Kendi irademle seçtiğim milletvekillerine, Cumhurbaşkanına ve başbakana, yani demokrasiye kimse dokunamaz. Gönüller bir oldu. Millet meydanları terk etmedi. Hainlere bir fırsat daha vermemek için demokrasi nöbetine başladı. Destan yazan, tek yumruk olan millet, Yeni Kapı'dan dünyaya bir kez daha haykırdı. Demokrasi ve vatan bizim, irade bizim.
Milli iradenin sesi Ankara'da da yankılandı.
Ne diyor Ankara Marşı'nda? Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Biz düşmanı esir ettik, şu feleğin işine bak. 15 Temmuz gecesi bu millet darbe girişimcileriyle birlikte kendisine düşmanlık eden herkesi esir alarak asaletini bir kez daha göstermiştir.
Biz düşmanı esir ettik, şu feleğin işine bak, pek şanlıyız biz düşmanı.
Milletin evi olan Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde toplanan vatandaşlarımız demokrasinin koruyucusu olduğunu bir kez daha ilan etti.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Selam olsun tanka karşı dimdik duran kahramanlara. Helal olsun bu yiğitleri doğuran eli öpülesi analara. Yazıklar olsun darbeye sevinen kanı bozuklara. Selam olsun nene hatunlara, şerife bacılara. Helal olsun Çanakkale ruhunu yaşatanlara. Yazıklar olsun vatan elden giderken kaçan korkaklara. Selam olsun ölüme meydan okuyan tüm canlara. Helal olsun darbeye darbe yapan korkusuzlara. Yazıklar olsun özgürlüğümüze kasteden alçaklara. Selam olsun kefenim sırtımda diyerek yola koyulanlara. Helal olsun gövdesini kurşuna siper eden yiğitlere. Yazıklar olsun kendi milletine silah sıkan soysuzlara.